You have captured me before. Your chains won't keep me anymore. I found a way out for.
Evet arkadaşlar, bugün Serhat Bey ile birlikteyiz ve M6'sı ile birlikteyiz. Gerçekten farklı bir araba zaten. Herkes <laughs> şu an M6 videosu var mı?
Şu an yok galiba Türkiye'de.
YouTube'da? Yok herhalde.
İlk M6 videosu olabilir.
Evet ya, ama arabadan da ziyade yani mesela biz kamera arkasında sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Güzel ya, ben böyle çekimleri seviyorum. Böyle aynı kafada insanlarla şey yapmak eğlenceli oluyor yani.
Evet, ben de çok zevk alıyorum ya şu an yani.
İş gibi değil. <laughs>
Evet, şimdi kaç kilometrede kaç model?
Bu araba 2006 model, 154 bin olmuş. Aslında standart bir arabada diyebiliriz. Yani bir hava filtremiz var önde. Hani çok bir şey değil ama ufak bir yazılımımız var çıtırında.
İşte yine egzoz da değil.
Egzozumuz var. <laughs> Süper Sprint ses çıkarmayan egzoz. Orijinale daha çok sesli.
Tonu değişiyor mu bari?
Ya <clears throat> böyle birazcık daha şey tonu tok.
Ses kısılıyor. Ton.
Ama orijinal egzozun böyle daha böyle zırıltılı, daha mekanik bir sesi var.
E46 M3 gibi mi biraz daha?
Gerçekten onun gibi sesi ve sesi de daha güzel ama şöyle bir sıkıntısı var. Yani böyle çok ağır. As 900 egzozu gibi.
Aha.
Yani ben mesela söktürdüm onları, bagajlar eve gidene kadar bayağı bir kas yaptım. Öyle diyeyim sana.
Ki aynı nesil M5'e göre karbon fiber tavanı var. Değil mi?
Evet. Hı-hı.
Peki farkı, yani insanlar sokakta çok hissedilmiyor aslında. Yani karbon fiber tavanı normalde teorik olarak bayağı fark etmesi lazım. Ediyor mu? Yani virajlarda böyle o M5 kullandınız mı hiç?
M5'te kullandım. Arada fark hissedebiliyorsun biraz.
Hı hı.
Ama bu tavandan mı, arabanın aerodinamisinden mi, yoksa biraz daha yere yakın ondan mı?
Evet.
Hani onu tam bilemiyorum. Ama yapan adamlar da M5 diyorlar. Öyle bir şey de var ha.
Evet, onu şey yaptı. Yani şöyle, o da şu yüzden. Ya bu araba daha güzel ama fiyat farkını göz önünde bulundurunca M5 diyorlar.
Ha tabii aynen. Aynen yani bu fiyata olmaz. M5 alın diyor adamlar. Ha.
Hı hı.
Aynı olsa tabii ki M6 al diyecekler.
Ya bilmiyorum, benim için M6 farklı. Ya ben de M6'yı daha çok seviyorum her zaman.
Aynen. Ben küçüklüğümden beridir bu kasa bir çok böyle uzay çağı görüntüsü olmuştur bana.
Evet ya, yani farklı bir tasarım. Bütün firmalar aynı arabayı yapmaya başladıklarında bu farklı görünüyordu yani en azından benim gözümde.
Ama ben en çok bu arabada işte S85 motor var ya, S85 işte 92'lerde galiba M3'lerde de 65'ini kullanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani gerçekten motor teknolojisini, bu atmosferik oluşunu özleyeceğimi düşünerekten şu an bu arabayı biniyorum. Çünkü tahminimce hani siz daha hakimsiniz, araştırıyorsunuz sürekli.
Evet, estağfurullah.
Ama büyük ihtimalle böyle bir 3-5 sene sonra atmosferik araba göremeyeceğiz.
Aynen.
Evet, yani zaten bu motor benim ya iyi saklanırsa klasik olacak bir motor.
Kalmayacak artık.
Aynen, bir de BMW de bitirdi galiba üretimini. 6
Bitirdi.
Aynen.
Hı hı.
serisini. Şimdi 8'i yapacaklar. Efsane geri dönüyor.
Evet. Siz bu arabayı şey abi günlük kullanıyorsun değil mi sen?
Ben günlük kullanıyorum.
Yani şimdi herkesin en <laughs> şey takılacağı nokta gerçekten günlük kullanmak için şey bir yandan nazlı bir araba. Sen bahsettin çünkü birçok şeyinden.
Yani benim bütün nasıl diyeyim, yaramazlık çağımı M5, işte benim çok yakın arkadaşımın arabası da vardı. Onu kullanıyorduk.
Hı hı.
İşte yazın gidiyordu, araba bende kalıyordu. Böyle onu hor kullanarak da attık. Ne oldu hor kullanınca? SMG'si sıkıntı yarattı. İşte sürekli bir litre yağ ekliyorsun arabaya. Habire bir yağ eksiltme mevzuları var. Yani o arabada böyle biraz şey yaptık. Hor kullanılır gibi oldu. Acemilik.
Hı hı.
Sonra bu şimdi böyle tam prenses modunda.
<laughs>
<laughs> Çünkü ne yapacağını biliyorsun. Hani <laughs> eğer kötü davranırsan, ha, sen bana kötü mü davranıyorsun? Ben de sana gösteririm diyor.
Sıkıntılar büyük.
Öyle güzel.
Piste girdiniz mi bununla?
Bunda yok, girmedim. Ama
Niyet var mı?
şöyle diyeyim. Piste girdiğin zaman çok iyi derece çıkarabileceği, tabii şoförlükle de alakalı da. Araba ağır. Gerçekten ağır yani.
Hı hı.
Ağırlık dağılımı da bence çok çok iyi değil. Yani bence bir E92 M3 daha iyi süreler çıkartacaktı. Mini Cooper daha iyi süre çıkartacağını düşünüyorum. Bu birazcık daha böyle touring. Hani al bununla hadi gel gidelim Çeşme'ye gidelim.
Uzun yola git.
Hani ne bileyim Antalya'ya gidelim.
Aynen.
Rodajını 180'le yaptım ben bunu. Uzun yolda. <laughs> Ama yani devir 4000'i falan geçmedi, öyle diyeyim sana rodajı.
Tabii.
O yüzden hani piste sokmam. Niye sokmam? Lastikler, frenler, diferansiyel, hararet.
Ya evet, çıkaracağım masraf yani evet.
Her an böyle bir yerden gol yiyebilirsin yani ve yersen de güzel yersin. Mesela biz buradan şimdi M modu alalım gidelim. Önümüz boş, basalım arabayla. İkinci vites. 6000 devir ya da 7000 devir olsun. Önümüze bir araba çıktı. Çok hafif frene bastık veya ayağımızı çektik. Araba hemen normalde ne yapar? Hani kompresör binmesin diye vitesi yükseltir. 3'e atar, 4'e atar. Bu böyle 8000 bile olsa 8000'e tutuyor.
Tutuyor.
Abi sen basarsın ben kalayım burada diyor. O da ne yapıyor yani? Kompresöre bindiği zaman araba ayağını gazdan çektiği zaman 7000 8000 devirlerde Anormal bir aşınma oluyor içeride.
Hı hı.
Yani o içeride olmak istemeyiz. <laughs> O yüzden bunu kullanan arkadaşlara tavsiyem 92 23'lerde de aynı muhabbet olacaktır.
Hı.
Yani manuel. Sürekli manuel. Baktınız biraz gazladınız. Örnek şekil bir köpek geçiyor.
Hı hı.
Hani yavaşladın. Mutlaka artıya vitesi 4, 5, 6, 7'ye at yani. Tutma. Yoksa kompresörde kaldıkça tahmini bir 15-20 bin kilometrede rahat yatakların gider.
Bunu şey diyorlardı. Yeni bir firma bu yatakların yenisini yapmış. Aa.
<laughs>
<laughs> Şu an ya normal gidiyoruz ha. Öyleymiş. Ben de duydum.
Onda sıkıntı çıkmıyor diyor. BMW de kabul ediyor. Toleransları yanlış hesapladık falan diyorlar. O yüzden sıkıntı çıkıyor.
Aynen.
O yüzden.
Ben onu sordum. Evet, öyle bir muhabbet var. Hatta Uğur abi de takıyormuş.
Hı hı.
Hatta bir sonrakinde ben de denemek isterim. Bilirdim, duyardım.
Ortalama tüketimi kaç oluyor bu? Günlük kullanırken? Standart yani siz böyle sakin kullan işte yani.
Hani kendime örnek verirsem ben hani öyle çok gazlayan bir sürüş tarzım yok.
Hı hı.
Evimle işim arası 3 kilometre, git gel 6 kilometre. Hadi gittik bir yerde oturduk falan 10 kilometre. Çok nadir basarım. Onda da işte yağ sıcaklığına her şeye dikkat ederim. Öyle bir durumda ortalaması 16-17 civarlarında.
Hı hı.
Yani aşırı değil bence.
Yani çok aşırı değil.
Bayağı normal.
Ama başka bir arkadaşa verelim. Ya da hani siz bir kullanın böyle. Rahat 20'yi görürsünüz.
Muhtemelen. Evet.
Görürsünüz yani.
Peki tam gazlayınca ne yapıyor?
Onun sınırı var mı onun ya?
Bakalım. Bakalım
<laughs>
Bakalım.
istiyorsan. Dur şuradan resetleyeyim ben bir onu. Şimdi bak 16.6 yakmışız. Şu an anlık okuyacak. Ve okumaya başladı.
Tamam.
7. vites. 1500 devir.
Yani evet gerçekten 1500 lira şu an 15 litre yakıyor, 16 litreye çıktı. Ya bu işte ama atmosferin farkı.
Tabii.
Yani
Ama şey de olabilir burada etken. Biz şu an bu arabayı M modda kullanmıyoruz yani.
hı.
İsterseniz onu anlatalım önce.
Ha evet evet, ondan biraz bahsedelim.
Yani
Biraz konuştuk şeyden önce.
bir M düğmesi var işte burada. Bunu önceden ayarlayabiliyorsun. Bu araba şu an 400 beygir.
Hı hı.
Gaz kelebeğiyle ayarlıyor galiba.
Hı hı.
İşte amortisörlerimiz böyle yayla spek.
<laughs> Öyle yumuşak.
Bayağı rahat şu an.
Yumuşak.
Şu an gayet rahat evet.
Şu an normal bir 6 serisi gidiyormuş gibiyiz yani. İşte direksiyon bisiklet. Ama bunu şey yaptığın zaman, bu M moda daha önce ayarladığın zaman kendi isteklerine göre, ki ben şöyle ayarladım. M olduğu zaman motor 500 ve üstü olsun diyorsun. Amortisörler en serte gelsin, böbrek taşı düşürsün diyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra diferansiyeli bunda iki çeşit ayar var. Hatta üç var. DSC devredeyken bırakmıyor araba hiçbir şekilde. Hemen kesiyor, önlemini alıyor.
Hı hı.
M Dynamic modu var. Böyle ufak ufak çıtırından bırakıyor araba biraz.
Hı hı.
Bir de DSC off'umuz var.
Her şeyi bana bırak.
Yani artık o da Allah'a emanet yani.
Allah'a emanet modu. <laughs> E şimdi şeyde de bu hızda da 400, 500 ve 500 plus var değil mi hani?
Tabii tabii. 400, 500, 500 plus.
Evet.
5 Plus'ta şey mi?
Ya, yani istersen bakalım.
Gaz tepkisi mi sadece? İkisi de 500 beygir.
Mesela şurada bir gideyim ben.
Gidelim. Bu 400 değil mi şu an?
Şu an 400'e gidiyoruz. Ayağımı hiç kımıldatmayacağım.
Hı hı.
Yani mümkün olduğu kadar. Bir bakalım. M'e aldığın zaman böyle küçük böyle bir 50 shot nos basıyormuş hissiyatı oluyor.
<laughs>
3000 devir sabit gidiyorum. Şöyle. Ayağım sabit.
Bayağı hızlı.
Hızlanıyor. Bayağı fark ediyor araba durduğu yerde.
4.
Şu an şeyi anlıyorum. Radyo kullanmıyorum şey.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Arabada radyo kullanmıyorum.
Gerek yok.
Arkadaşlar çok güler. Ben çok fazla arabada müzik dinlemiyorum. Bazen dinliyorum yani duruma göre.
<laughs> 32, 33, 34 artıyor.
30. Artıkça artıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> 39, 40'ta anlaşalım.
Yakıyor yani.
39.5'ta sabitliyorum.
39,5. Trafikte şey gibi yani.
İnsan ateşinde havale geçiriyoruz ya.
<laughs> Gerçekten.
<laughs>
Şöyle İstanbul'da bir saatlik trafik evde yani depo biter.
Bitti, depo bitti. Biter valla, kalırsın.
Düşününce.
Bir sesini duyar mıyız acaba?
Ha, geldi. Duyalım. Meksika'dayız.
<laughs> Meksika'da aynen öyle.
<laughs>
DSC devreye sokalım mı? Kalsın mı? Abi, devre şimdi olsun ya. Olsun.
Allah be.
<laughs>
Vites de böyle
Abi ya işte bu işte kamerayı açmadan önce konuştuğumuz kötü bir günden sonra şu arabaya binince artık kötü bir gün olmaz yani. Eve gidene kadar insan yumuşar, rahatlar.
olmaz abi.
Çok güzel.
Gerçekten hani stresli bir günde rahatlatıyor.
İlaç gibi ya.
Aynen.
8000'in üstünde devir çeviriyor.
8250 zaten standart değeri.
Şey max'ı değil mi?
8.5 çeviriyor. Ama gerek yok çevirmeye. <laughs> Tavsiye etmiyorum.
<laughs>
Zaten maksimum gücünü 7800-7900'lerde ne oluyor? O yüzden arkadaşa bırakıyorum. Kendisi atıyor.
Evet.
Böyle kütürt diye atıyor ya şeyde.
6'da bunu yapar. Yani arkadan vuruyor diferansiyel.
Hı. Ya bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim arkadaşlar. Bu arabanın işte demin konuştuğumuz gibi 6 ayarı var sertlik olarak. Bu biraz şöyle, yanlış anlatmıyorum değil mi? Yani küçülttükçe konfordan kazanıp performanstan biraz kaybediyorsunuz vites değişimlerinde.
Aha. Aynen öyle.
En sona getirince artık konforu bir kenara bırak. Hani tam kütür kütürt diye atsın işte, arkayı sallasın.
Yani mesela yani arkayı sallıyor.
<laughs>
Tuğberk kafasını koltuğun arka şeyine vurabilir.
Ah, zaten burada bayağı rahatım.
Şurada bir testini yaparız şimdi. Böyle korna diye bunu kullanıyorum bazen.
Abi çok güzel ya.
Ama her seferinde aynı zevki veriyor olması çok güzel. <laughs> Çok güzel atıyor. Gerçekten çok güzel vites atıyor.
Oo.
Değil mi?
RX-8'de var bir tane.
RX-8'de vardı.
Gelir mi acaba?
<laughs> İşte kişisel zevke göre böyle bir opsiyon sunmuş BMW bunu üretirken. Ama şimdi işte dışarıdan bir göz olarak düşününce ben hep şey diyorum ya, full de kullanırım, hep full de kullanırım falan gibi geliyor.
Ya vallahi kullanılmıyor yani.
Sahip olana kadar <laughs> demek ki.
Bir kere gaz tepkimesi sürekli şöyle oluyor.
Kuduz köpek gibi ya böyle.
<laughs>
Böyle oluyor. Diferansiyel alttan falan böyle vuruyor sağa sola.
Ama gerçekten şu 3 kez bastık, üçünde de aynı zevki aldım. Birebir yani, böyle bir azalma.
Aynen.
Hani şey diyorum, acaba bir daha bastığımızda biraz daha alışmış olacak mıyım diye.
Ve buranın asfaltı da güzel bir asfalt. Yani kara asfalt tabir ettiğimiz yakın.
Evet. Tutuyor.
Aynen böyle parlak bir asfalt olsa
Yani.
Parlak olsa bilmiyorum.
zaten şey sarıyor. Bir yükselt bir daha sarıyor.
<laughs>
Yani şu an mesela böyle bir tane içeride küçük bir canavar.
Değil mi?
Hatta camı açıyorsun bazen. Hani araba tutkunları bizim gibi böyle arabasını seven insanlar genelde böyle yanlarda duvar olduğu zaman
Ha değil mi?
Değil mi?
Şey, yansıması
Sinen.
ses yankı yapsın.
geliyor, evet.
Çok oldu. Filtre sesi yapalım.
O kadar güzel ki yani. Hani şunu betimleyecek bir şey yok.
Bir şey yok abi yani.
Şeyde.
Şeyi hissettiniz mi? Böyle çok alt devirden geldi 2000'lerden. Böyle ara ara sürekli böyle egzantriklerin yer ateş ve
Evet. Değişiyor sürekli. Bir şeyler değişiyor.
mesela işte Tuğberk senin kafa biraz vurabilir.
Ne olsun. Feda olsun.
Tahmin ettim. <laughs>
Evet. Yani sesi başlı başına yeterli gibi değil mi?
Derler içinden şurasından burasından bahsetmedin diye de ne yapacağım boş ver.
Ha tam onu söyleyecektim. Tam diyecektim ki yani ya tam buralar karbon fiber. Evet. Deri. İşte gerçi plastik mi deri mi burası? Plastik galiba burası.
Plastik yani.
Koltuklar deri yani tam bunlardan bahset. Ama niye M6'da bunlardan mı bahsedeceksin yani?
Değil mi? Ya koltuklar çok yumuşacık deri falan.
Tamam. Heh. Ama çok konforlu, onu da söyleyeyim. Düz yani standart kullanımda gerçekten çok konforlu bir araba. Koltuklar da çok rahat.
Aynen.
Koltuklar şey yapıyor işte, viraja girdiğiniz zaman sağ taraftan şişiriyor.
Hı hı.
Opsiyonel olaraktan. Bu tarafa girdiğiniz soldan şişiriyor.
Ya çok gerçekten rahatlık konusunda bence üst düzeyde ama her arka
<laughs> Ben ona bir şey diyemiyorum.
Şu
koltukta zaten
Ben sırtımı dayasam
an bak M moddaki amortisörler bunlar işte. Oynuyoruz bak şu an
şu, bak
çok fark ediyor ya.
sürekli böyleyiz. <laughs>
aslında dümdüz bir yoldayız. Kamerada hissediliyor mu bilmiyorum.
Büyük ihtimal oynuyoruz şu an ama
Aynen.
Bayağı titriyorum ben
şu an
Böyle böyle.
şu an.
konfora girdim. Gitti.
Bir anda
Ve dümdüz oluyor evet. Ya işte gerçekten bu touring arabası olarak çok çok güzel bir araba.
hani al bunu çık yola. Git günlerce git.
Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Al şeye M moduna istediğin gibi gazla.
Aynen.
Ya mesela bunda şey de olmuyor. Mesela örnek vereyim. 350Z falan kullanırken ya da ne S2000 hani böyle daha böyle janjanlı gösterişli araba kullandığı zaman az bulunan ya da Need for Speed arabaları kullandığı zaman oyunlardaki insanlar böyle arkana yapışıyor, tampona bas diye böyle zorluyor, taciz ediyor.
Hı hı. Aha.
Ne bileyim işte yanına geliyor, bas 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 diyor. Lan neye basayım ben? <laughs>
<laughs>
O şey güzel, menüsü var burada.
Hı hı.
Onu da isterseniz göstereyim size. M-Drive diye bir menü çıkıyor karşımıza.
Hı hı.
O şurayı set ediyor. Buraya ayarlıyorsunuz. Yani bu düğmeye bastığı zaman ayarları nasıl olsun?
Burada zaten şimdi
Hı hı.
Her şey olur.
sırasıyla şeydi değil mi? En üstteki işte SMG'nin zaten o hızlı atmaktan demin konuştuğumuz 5'e alıyor onu.
Tabii tabii. O aynı. Bir de vites de işte 5'te alıyor.
Hı hı.
Bu EDC dediğimiz amortisörler.
Hı hı.
Bunları sport alıyorsun. İstersen
Bel kıran moda getiriyor yani işte.
işte ne normal var. Comfort var ya da hiç değiştirme diyorsun.
Hı hı.
Ama biz
Sportta.
Comfort'tan değil sport alalım. Sport'ta kullanıyoruz. DSC'yi ben M-Dynamic'te kullanmaktan zevk alıyorum. Yani hani arabayı koparması. Gerçekten hani torklu bir araba.
Hı hı. Hı hı.
Yollarımız da çok iyi yollar değil. Yani asfaltımız çok iyi değil. Hani koptuğu zaman kontrollü bir şekilde getirirsin ama beklenmedik zamanda da stres yaratıyor.
Aha.
Ben menüsünü beğeniyorum bu arabanın. Yani klimasından tut, ne bileyim yol bilgisayarına, işte bir teybini beğenmiyorum şeyini, görüntüsünü.
Hı hı.
Yani şuraya girdiğin zaman
Hı hı.
Yani işte mesela
Ha, biraz evet karışık
Karışık duruyor.
yani.
duruyor. E tabi.
Ama bir tane bir çıkışımız olsa,
AUX olabilirmiş. Yani yine yılına göre bir AUX konulabilirmiş.
AUX olsa gerçekten çok zevkli olurmuş. Uzun yolda da sürekli böyle git yok bir yere kadar.
Motor sesi değil mi? <laughs> Bir yere kadar. <laughs> Çeşme'ye tatile gidiyoruz. Çeşme'de indikten sonra artık <laughs> perti çıkmış motor sesinden.
8 saat yoldan sonra.
<laughs>
Duymuyorum.
Bir de şey yapıyor, ninni gibi uykuda getiriyor.
Ha evet ya, biz zaten bir
Evet.
Vallahi böyle <laughs>
şey araştırması vardı ya, çocukların arabada kolay uyumasının sebebi hani motor sesi anne karnındaki seslere benziyormuş.
Abi çocuk uyuyor, köpek uyuyor. Bunların hepsi değil yani.
<laughs>
17.7 yakıyor şu an ortalaması.
Ya aslında o kadar basmamıza rağmen gayet iyi.
Bence de bayağı iyi.
Şurada bir yokuşa gidelim.
17.7.
Yokuşa gidelim. Hafiften bir Meksika sınırlarında azıcık bir basalım.
Yani ama şunu söyleyebilirim. Uzun süredir bir arabada bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum. Yani araba güldürüyor yani. Komik bir şey olmasa bile bizim şeyimizde böyle gaz deyince gülüyorsun ister istemez.
Yani insanın mutlu olma sebebi.
Belki de ivmeden mi gülüyorum bilmiyorum. Böyle yüz gezince.
O şeymiş galiba. Ben de arkadaşlar arabasına binince bir de korkarım böyle kendi kullanmadığım şeyde. Adrenalin tepkisi olaraktan gülme refleksi hani otomatik devreye giriyor olabilir.
Olabilir. Yani
<laughs>
gerçekten olabilir ama çok çok zevkli ya. Şunu çok net söyleyeyim bu arada. O Subaru videosunda rally'de Subaru'ya binmiştik ya.
Aynen.
Ondan daha çok basıyor.
Evet.
Ve bu atmosferik. İşin daha da şaşırtıcı yanı hani
Hacmin şeyi olmaz.
hacmine farkı, evet. Ya o Subaru'ya bindiğimizde hani şey diye düşünmüştük. İkimiz de Tuğberk'le ilk defa bu kadar boostlu olan bir rally arabasına falan bindik. Bir de yokuş çıkarak gittiği için göğüsteki baskı farklıydı ama bunda farklı yani.
Bir de güzel torku da vardı mutlaka arabanın.
Onun evet. Ya içi tamamen boşaltılmış, hafifletilmiş araba.
Oo. Zaten sesten psikolojik 500 beygir.
Evet, tabii tabii. Yani
Suyun üstünden geçtik. Şimdi eğlenceye gel.
heh, değil mi? <laughs>
DSC'mizi devre dışı bırakalım. Tamam, uyarıyı verdi. 400'lük moddayız. Her şey yumuşak. Kalkışa bak şimdi.
Artık arkada öyle.
Hiç şey yapmayacağım yani. Öyle zorlama falan yok.
Kamerayı açsana. Bir şeyden önden şu sallamayı bir görelim ya. Şu an sadece tek yaptığımız şey DSC'yi kapattık ve sudan geçtik değil mi? Onun dışında hiçbir şeye ekstra güç vermedik.
Aynen. Yok yani. Yanlışlıkla DSC'yi kapattığını düşün ve sudan geçiyorsun. Ya bu da dibimize kadar geldi. Şimdi arabamızın kıçı başı sana çarpacak.
Evet.
Abicim sen git. Gitmiyor musun?
<laughs> Yani araba <laughs>
Ya bırak beni gideyim ya yan diyor.
hani aynen şey diyor. <laughs> Şu an insan şeyi görüyor. Onu o M Dynamic modda tutmak neden zekice bir şey.
Evet.
Faydalı.
<laughs> Bu arada kaldırımdaki gibi 15 insan falan dönüp bakıyor. Onu da söyleyeyim yani gaza basınca.
Evet evet. Yanındaki arkadaşlar da merak etti.
Evet yani hayır. Siz görmüyorsunuz arkadaşlar bu arada videoyu izlerken yanında bir araba durdu. Yeşil yanınca gitsinler de rahat araba çünkü muhtemelen kayacak diye şey yaptık. Ama onlar da biz gidelim de bir bakalım diye <laughs> beklediler yani.
Ve evet.
Evet.
<laughs> Evet.
Yaklaştı. <laughs>
Onun bile yüzünde gülümseme var.
<laughs>
Kalkıyor muyuz diyor. Gaza gelmeyelim.
3.20'de gaza geldi.
Gaza gelmeyelim. Şimdi o gazla gidecek.
Bir de çipi var belli ki, bir kara duman atma durum var onda.
Aynen, bir kara duman var.
Var var. Yani bazen böyle günahına da giriyoruz adamı yani.
<laughs>
Geliyor, gaza geliyor kendi kendine. Yapıştır git. Artık buradan Bilkent'e kadar yol var.
Yokuş aşağı.
Ama çok şey yapmadı, bekliyor.
Evet, bir
<laughs> Azimliymiş.
Şimdi yanlayacak orada, onu bekliyor.
bekledi.
Neyse hadi bari kırmayalım arkadaşı. Bak M Dynamic.
Çok güzel bak, tutuyor bu.
Bıraktı.
<laughs>
Bıraktı. Biraz daha tutayım. Biraz daha bırakayım. Ama DSC devre dışı bırakınca işte.
Oo.
Lastik katili ya. Bir kere direkt lastik katili yani.
Şu an hala sarıyoruz aslında. Oh, sudan da geçtik, tamam.
<laughs> İşte izleyicilere bahsettiğimiz bu kaymasını ben sadece standart sen kalk ya kalk yani normal.
Oo, şu yokuşu çıkalım bari.
Kaydığını ben dışarıdan göstereyim de görsünler yani. Biz burada hissediyoruz tabii de.
Olur olur olur. O zaman 2 dakika seni şurada bırakacağız artık. Kurda kuşa yem olmazsa.
Yani artık dönersiniz yani ileride.
<laughs>
Kamerayı versen bana.
Hı.
Şimdi tek yaptığımız şey, şuradan göstereyim.
M aldım. DSC kapadım.
Kapandı.
İstersen M almadan 400'lük yapayım. Nasıl istersen.
Ya hem alalım. Yani bu arabanın DSC tamamen kapalıyken ne kadar ölümcül olduğunu <laughs> göstermek
Tamam.
İnsanlar görsün.
Tamam.
yani şey. Arkadaşlar, bu da böyle bir yaratık.
Gel gel.
<laughs>
Evet.
Şenlik var.
Gerçekten iyi bir kayıt oldu yani, onu söylüyorum.
Devir değil bak. 2'de olmasına rağmen, ikinci tıkta olmasına rağmen diyor bu adam gazladı diyor. Bu daha gazlar diyor. Ben biraz vitesleri yüksek devirde atayım.
Bu yokuş çıkacağız. Onu da göstereyim. Heh.
26'larda.
32 diyor. Evet. Evet. <laughs> Bu şey 507 beygirden sıkılırsan TRT, NTV falan açıyorsun <laughs> burada demek ki.
Aynen.
Yani çok çeken kanallar var mı bilmiyorum ama burada radyo çekme, televizyon zor çeker.
<laughs>
Serhat Bey'le bugün M6 ile gezdik, dolaştık. Size anlatabildiğimiz kadar anlatmaya çalıştık. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ediyorum.
Takipçilerimiz sizin M6 ile böyle şeyleri görmek isterse Instagram'ınızı da
Onu şuradan
Hiç problem değil tabii.
şuradan bir yerden göreceğiz.
geçeceğiz biz. Bir yerden geçeceğiz.
Evet.
<laughs> Çok zevkliydi ya, değil mi?
Çok zevkliydi.
Vallahi çok zevk aldık. Teşekkür ederiz yani.
Ben de gerçekten hani muhabbet çok zevkliydi.
Değil mi?
Gelin görüşelim beraber oturalım.
Daha çok videoda çekeriz, şey de yaparız.
Konuşmadığımız zamanlarda araba güldürdük, konuşunca birbirimizi güldürdük gibi bir durum
Aynen.
Yani aslında onlar kayıtta olsa çok güzel bir video olacağı garanti diyoruz.
oldu yani. <laughs> Evet, her şeyi.
Her şey olsun.
Arkadaşlar videoyu izleyin, beğenin, sosyal medyada paylaşın ve mutlaka abone olun. Like basmayı da unutmayın.
<laughs> Siz de aşağıya o zaman M6'nız olsa ne yapardınız?
Ne yapardınız?
Onu yorum yazın. <laughs>
Bence de. Bence de. Güzel.
Sonra
Serhat Bey kredi kartıyla benzini ayırmak için yaptı.
Şimdi buradan çıkacağız hep beraber.
<laughs>
Şurada BP var. Oraya gideceğiz.
Şimdi biz böyle artistik yaptık falan filan. Aslında şimdi arabayı kapatacağız değil mi? BP'de çay içeceğiz. <laughs>
aynen.
Adam.
Oturacağız, dolacak o.
<laughs> Çok güzeldi beyler.
<laughs>
Teşekkür ederim
Biz
Biz de çok teşekkür
ikinize
teşekkür ederiz.
ederiz. Çok
de.
Evet.
sağ olun.
İnşallah daha güzel videolarda beraber oluruz.
Siz istedikçe <laughs> biz
<laughs>
Siz bizim ekiple takılmaya
her zaman açığız.
Ve
devam edin.
Tamam.
şöyle yapayım. <laughs> Valla evet, o zaman bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.
Şimdilik hoşça kalın.